Sayın Bakanım merhaba. Genç arkadaşlar hoş geldiniz. Dediler ki bir video var, önce onu gösterelim. Var mı bir videomuz? Ee, o varken de ben de birazcık TUSAŞ'ın uydu ile ilgili, uzayla ilgili yaptıklarından bahsedeceğim. Ama asıl konum o değil ama asıl konum Mars'a gitmek istiyorum ben. Bu şu anda yaptığımız uydu. Ee, Arjantin Satellite, ARSAT için yapıyoruz bunu. Ee, yeni teknoloji. Ee, bildiğiniz gibi uydular, bunlar haberleşme uyduları bir noktaya sabit kalırlar. Ee, Türkiye'nin üzerine sabit veya Arjantin'in üzerine. Yörüngelerinden çıktıkları için de devamlı yörüngelerin düzeltilmesi gerekiyor. Düzeltmek için de içinde küçük küçük roketler var. Bu roketler yakıt kullanır. Yakıt kullanırsa klasik uydu oluyor. TürkSat altı A beraber Aselsan'la, değil mi? TürkSat'ın içi yaptığımız bir uydu. TÜBİTAK Uzay'la beraber. Ama bu yeni teknoloji. Bu elektrik enerjisini kullanıyor. Ee, dolayısıyla daha az kimyasal kullandığı için daha küçük olabiliyor. Daha da yetenekli oluyor. Biz şimdi böyle bir uydu yapıyoruz. İnşallah iki sene sonra Arjantin'e teslim edeceğiz onu. Aynı anda iki uydu fırlatma yeteneği bizim yok. Roketsan yapıyor. Şimdi Roketsan Genel Müdürüm olsaydı o fırlatmadan bahsedecekti ama tabii onun konusu. İnşallah bu da iki yıl içinde böyle dünyada yörüngesini alacak. İlk ihracat uydumuz arkadaşlar. Ee, şu anda Türkiye'deki uyduyla yapılanma Aselsan Genel Müdürüm burada. Aselsan'da var, Stütek'te var. Ee, haberleşme konusunda yeteneği var Stütek'in. Ee, tabii en büyük kadro TÜBİTAK Uzay'da. TÜBİTAK Uzay'dan kimse var mı bilmiyorum. Ondan sonra kadro bizde aşağı yukarı üç yüz tane mühendisimiz var. Ee, şey olarak, e, TUSAŞ olarak, TUSAŞ Uzay olarak. Dolayısıyla çok yeni bir teknoloji. Ee, yani bir klasik uydular var TürkSat altı. Bu modern bir uydu. Ee, kapsam alanını yerden yönetebiliyorsunuz. İyi de para kazanacağız inşallah. Şu anda yapıyoruz onu. Evet. İnşallah. Arkadaşlar böyle uydu yapmak güzel bir şey değil mi? Tabii şimdi biz TUSAŞ olarak uydu yapmak istiyoruz ama ben biliyorum siz üniversitelerdeki gençler olarak siz de uydu yapıyorsunuz. Değil mi? Ben biliyorum. Evet, maşallah. Evet, bu reklam kısmını bitirdik. Biz şimdi Mars'a gidelim arkadaşlar. Mars'a gitmek isteyen var mı? Ben gitmek istiyorum. Gel. Beraber gidelim mi? Tamam. Şimdi hepiniz gençsiniz maşallah. Ee, iki bin ellileri, iki bin yetmiş birleri, belki de iki bin kaç olur? Yüzleri. Daha fazla ileri gitmeyeyim de. Daha sonrasında görün, görürsünüz. Arkadaşlar dünya çok gelişiyor.
Teknoloji olarak akıl almaz hızla gidiyor. Her yıl dünya kendini tekrarlıyor. Kendi kendini doğuruyor. Bir kat daha bilgimiz oluyor. Tamam mı? Şimdi biz tabii vakıf şirketli olarak uçuyoruz, kalkıyoruz, milli muharip yapıyoruz. Kahraman kahraman. Ama asıl kahramanlık sizi bekliyor. Bizim yaptıklarımız bu kadar. Sizin yapacaklarınız bu kadar. Şimdi Mars'a gidelim beraber. Şimdi Mars'a gitmek istiyorsak bugün teknolojimiz var aslında. Yani biz beraber Mars'a gidebiliriz. Ee, biraz vakit alıyor. Ee, bir de kimyasal yakıt kullandığımız için kimya biliyorsunuz değil mi? İnorganik kimya, organik kimya biliyorsun bunlar. Çok güzel. Şimdi kimya dediğiniz zaman aklıma şöyle geliyor. Hiç e, gençliğinizde, yani size gençsiniz de benim çocukluğumda. Hiç bile kazak söktünüz mü kazak? Benim anam kazak örerdi de sökerdim öyle şşş çekersin şşş gider böyle. Ha, şimdi kimyasal reaksiyonda siz atomları, e, moleküllerin atomlarını koparıyorsunuz. Aynı kazağı söktüğünüz gibi. Bunu yaparken bir enerji serbest kalıyor. Hidrojenle oksijeni yakıyorsunuz. Tabii enerji serbest kalınca ısınıyor. Isınınca da tansiyon yükseliyor tabii. O zaman da roket motorundan dışarı fırlamak istiyor. Fırlıyor. Fırlayınca da sizi yukarı fırlatıyor. Böylece Ay'a gidiveriyorsunuz. Tabii şimdi mesafeye baktım az önce, internete yaşasın internet. Ee, iki yüz elli bin kilometre, pardon milyon. Ee, ışık hızına böldüm, on iki saniye sürüyor. on iki buçuk saniye sürüyor. Işık hızıyla gitsem on iki buçuk saniye sonra Mars'tayım. Tabii ışık hızına gitmek için tabii kimyasal reaksiyon yetmez. Öyle sökmeyle olmaz bu iş. Bu sefer yeni bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Atomları sökmemiz lazım. Atomun parçacıklarını ayırmamız gerekiyor. Yani elektronunu, protonunu, nötronunu yetmez, kuarklarını ayırmamız gerekiyor. Aynı kazağı söktüğümüz gibi. E, içinizden biri bunu becerirse var ya, on numara iş yapar. O zaman ben o söktüklerim var ya, ışık hızına ulaşır. Hani insanlar, insanlar böyle ışınlanacaklar ya, aynen böyle olacak. Kazak söker gibi olacak. Ama nasıl söküldüğünü bilmiyoruz işte. Atomları nasıl söküyoruz daha bilmiyoruz ki. Biz nükleer reaksiyonu biliyoruz. İşte bir e, uranyuma hızlı bir nötron çarptırırsanız uranyum parçalanır. O başka bir tane daha nötron çıkarır, o da onu parçalar. Ama atom bombası oldu, işimize yaramaz. Tamam, reaktör yapalım. Uranyum reaktörü yapabiliriz. O da ağır oluyor. O da işimize yaramadı. Arkadaşlar sizlerin tabii bizler yaşına, bizden daha uygun yaşlara gelin. altmış iki yaşındayım. Geldiğiniz zaman aynı kazağı söker gibi atomları sökeceksiniz. Bugün bilinen teknoloji Ağır su duydunuz değil mi? Ağır su. Hidrojenin birleşerek, hidrojenin izotopunun birleşerek helyum meydana getirmesi. Füzyon reaksiyonu. Nükleer çalışmıyor musunuz ya? Uy, içinizde nükleer çalışan var mı? Hiç yok mu? Nasıl yaparsanız bunu nükleer çalışın. Hiç olmazsa merak edin, okuyun. Tamam, hidrojen bombasını biliyorsun. Bombayla bir işim yok. Hidrojen reaktörü, e, hid, e, hidrojenleri birleştiriyorsun, helyum meydana. Bugün bilineni bu. Ama bizim daha güzel kazak sökme metoduna ihtiyacımız var. Bu da yetmez. Arkadaşlar bunu becerirseniz ben TUSAŞ olarak size uzay gemisi yaparım. Bugün yaparım. Bugünkü teknolojimizle yapabiliriz. E, bilirsiniz e, savaş pilotları dokuz G vücutları dayanıyor. dokuz G'den sonra bayılıyorlar. Yani beyne kan gitmiyor. Onun için savaş pilotları, ben de uçtum da savaş pilotu değilim ama. Arkada uçurdular. Bir G-suit diyorlar. Değil mi? Yani gerçekim suite'i. Böyle sıkar vücudu ki beyne kan gitsin diye. dokuz G'de bayılıyorsun. dokuz G gitmeyelim. Bayılmaya niyetimiz yok. iki G ile hızlanırsanız iki üç saat sonra Mars'tasınız. Ama üç saat o reaktör için enerji gerekiyor. Kazağı sökeceksin. Sökmeyi bilmiyoruz. Vallahi bulun, Nobel ödülü verirler size. Bize de selam söylersiniz. Arkadaşlar gelecekte çok şey var. Bugünün dünyası hikaye. Samimiyim. Ama sizin geleceğinize göre. iki bin elli, bilmiyorum ben görür müyüm? iki bin yetmiş. Ondan sonra da gidiyor, devam ederim ama. Çok şey var arkadaşlar. Çok sıkı çalışın. Uçuk kaçık şeyleri öğrenin. Atomları kaza söker gibi sökmeyi öğrenin. Parçalamayı öğrenin. İyi niyetle ama, kötü niyetle değil. Gelecek çok parlak. İnancım odur ki insanlar öğle yemeği için Mars'a gidecekler. Akşam yemeğini ayda yiyecekler, sonra tekrar eve gelecekler. Pahalı değil, ucuz bir iş. Ucuz bir iş, pahalı değil. Ama şu atomları sökmeyi bilmiyoruz ki. Kazağı söktüğümüz gibi. Vallahi bunu siz yapacaksınız. Benim yaşım buna, benim çağım müsait değil buna. Diyeceksin ki nasıl bir şey bu? Aa işte iki tane hidrojeni böyle yan yana getiriyorum, bastırıyorum güneşte olduğu gibi. Bir dakika tutuyorum. iki milyon derece. Ellerim dayanırsa onu tutmaya, nükleer reaksiyon başlıyor. Enerji çıkıyor. Beni Mars'a getirir bu. Onun için arkadaşlar gelecek çok parlak. Kuantum bilgisayar. Bileniniz var mı? Kuantum, bu kuantum bilgisayar yapanınız var mı? Yaptınız mı? Yapsanıza. Neyiniz eksik? Neyiniz eksik?
O iyi çalış o zaman. Cidden arkadaşlar. Yani dünya ters düz oluyor. Ee, yani sizlerin yaşında olduğumuz zaman biz de üniversitede öğrenciydik. Ben punch kartla başladım. Punch kart olduğunu internetten bakabilirsiniz. Ee, bir tane Casio bilgisayarım var. Reklam yapıyorum ama artık nesli tükendi. Yani o bilgisayarın e, iki yüz elli dolara almıştım. sekiz K RAM'i vardı. sekiz kilobayt. Giga demiyorum ha, kilobayt. Bir proje yaptım, iki bin dolar para kazandım. Böyle. Sizdeki şimdi koca bir şey ama ne kadar para kazanıyorsunuz bilmiyorum. Yani cep telefonlarınız. Arkadaşlar sıkı çalışın. Gelecek parlak. Bir kişi fark oluşturur. Şu atomları sökmeyi öğrenin. Bir kişi fark oluşturur. O fark yapan siz olun. Bize teknoloji şirketi olarak her şeyi yapıyoruz. Her yıl bin tane mühendis alıyoruz. Gelin bize çalışın. Her konumuz var. Uzayda var. Başka konularımız da var. Uçakta var. Milli Muharip'te yapıyoruz. Türkiye'nin bekası için. Ama bunların hiçbiri heyecan vermiyor. Sizlerin geleceğine baktığımız zaman. Allah'a emanet olun.